Yakıt bitti. Acil iniş yapılıyor.
Ah, özür dilerim, özür dilerim.
Kucho! Woohoo! Uzaydayız!
Woohoo! İşte bu!
Belki uzaylılar müziğimin kıymetini bilir. Belki uzayın salaş rekisi ben olurum.
Geri dönebilmek için yakıt bulmamız lazım.
Phoebe'yi yenmeden dönüşle ilgili hiçbir şey duymak istemiyorum.
Döneriz, döneriz. Önce bir fotoğrafımı çekin. Benim için küçük ama dünya için büyük bir pati. Bir de şurada çek.
Oo, uzaylı!
<laughs> Uzaylıya bak. Bana uzaylı diyor. <laughs>
Gezegenimize neden geldiniz?
Aslında Ay'a gidiyorduk ama bir takım aksiliklerden dolayı hmm, yakıtımız bitti ve acil iniş yapmak zorunda kaldık.
Bizden ne istiyorsunuz?
Yakıt.
Yakıt mı? Bizden yakıt istemek çok büyük bir suçtur. Bunu ne siz söylediniz ne biz duyduk.
Ha? Yanlış anlamadınız değil mi? Ee, yakıttan bahsediyoruz şu roketlere. Ha, tamam tamam.
Gezegenimize izinsiz girmek en büyük suçtur. Dolayısıyla en büyük cezaya çarptırılacaksınız. Limonun yarısına ne denir?
Ee, yarım limon?
Hayır, limbeş.
Dalda duran yeşil zeytine ne denir?
Ne denir?
Dalda duran yeşil zeytin.
Yerde duran siyah zeytine ne denir?
Yerde duran siyah zeytin.
Hayır, dalda duran yeşil zeytinin gölgesi.
Küçük su birik.
Bu kadar yeter. Cezanız bitti. Artık özgürsünüz.
Ha, ne yani? Dünyaya dönebilir miyiz?
Bilmem, dönebilir misiniz?
Kargi, dönebilir miyiz?
Yakıt olmadan nasıl dönelim?
Sonsuza kadar burada kalacağız. Tek o yazılım. Yuvam.
Şey, merhaba, ben R A dokuz X.
Biz cezamızı çektik, sağ olun.
Aslında ben Cici için geldim. Seni uzun zamandır takip ediyorum ve sıkı bir hayranınım. Bir fotoğraf çektirebilir miyiz?
Ha, bu arada aslında yakıt bulmanın bir yolu var.
Ne? Ne? Nedir? Nedir?
Lütfen evimize dönmemize yardım et R A dokuz X.
Size yardım ettiğimi kimseye söylemeyin ama yakıt sultanlarına gidip onların istediğini yerine getirirseniz size o şeyi verirler.
Ne istiyorlar?
O her zaman değişir. Bazen göktaşı yakalamanızı, bazen uzay ejderhalarıyla boğuşmanızı, bazen de alışveriş poşetlerini evlerine taşımanızı isterler. O anki ihtiyaçlarına bağlı. Tek yapmanız gereken ne istediklerini anlamak.
Tamam, hadi gidelim. Poşetler bende.
Gittiğinizde önce poz vermeniz gerekecek. Çünkü onlardan yakıt istemeye giden herkesin önce resmini çizerler.
Tamamdır. Görüşürüz.
Selam. Oh, eyvah! Eyvah, üstümü çizdiler. Beni yok edecekler. Ben mahvoldum. Uzaylılar beni seçti. Oo, ben seçilmiş köpeğim.
Sakin ol, öyle bir niyetleri yok.
Ayrıca neden seni seçsinler?
Aşırı zeki olduğum için mi?
Saçmalama köpüş. Saçı gözlerinin önüne geldiği için öyle çizmiş. Seninle alakası yok.
Ha. Merhaba, acaba biraz yakıt alabilir miyiz?
Ne dedi?
Ne bileyim ben.
R A dokuz X en önemlisi onların ne istediğini anlamanız demişti. Bunu anlatmak istiyormuş.
İlginç. Ne istiyor olabilirler?
Bir tahminim var.
Bekleyin, sanırım anladım.
Buldum.
Bu sefer bu işi bitiriyorum. Taş kağıt makas oynayacağız ve kazanırsak istediğimizi alacağız.
Ee, ne istiyorsunuz artık şapşal yakıt sultanları? Al toka, al sana.
E?
Size de teşekkürler. Görüşürüz. Benim bir yayına yetişmem lazım da.
Hazırız.
Bekle Kargiş, anı ölümsüzleştiriyoruz.
Bırakın artık anı ölümsüzleştirmeyi de anı yaşayın. Herkesin elinde bir telefon. Kimse gördüğü şeyin tadını çıkarmıyor. Anca fotoğraf. Yapıştınız telefonlara.
Cici.
Phoebe ile yayın da açmayacağım. Çünkü buna ihtiyacım yok. Burada Phoebe'yi yenmekten çok daha değerli tecrübeler kazandım. Uzaya geldiğimde bir sürü anı biriktirdim. Bundan daha önemli ne olabilir?
Cici.
Hı, şarjım bitti.
Uzay sohbetlerini bölmek istemem ama artık gidebilir miyiz? Kucho!
Pardon. İnternetten sipariş verdiğim mamalar mı acaba? <laughs> Teşekkürler yakıt sultanları.